Bennu, coşkun. Bugün günlerden on bir on iki iki bin yirmi dört. Hello.
Merhaba kızlar.
Hello.
Bugün e, sanırım benim doğum günümü kutlayacağız, emin değiliz. <laughs>
Evet, şüpheli. Sas.
O gün doğum günü vlog. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Bugün bizimle birlikte Ela, Hatice, Hatice, Elif, Hilal Su ve Ayşe Naz var.
Ee, Hilal. Ayşenaz'ı gösteremiyorum ama.
Bir de Bennu var, sonra gelecek.
Hello. Bak bu uzun bir insanmış. Aa, boy farkı. Boy farkı. Şöyle bir sevgilim olsa Ela'nın boyunda bu bile yeter bence.
Bence de yeter. İsmail Çıtırlar D M buna.
Arkadaşlar şimdi Ayşe Naz'ı, Hatice'yi falan transfer ettik ve biz Ela'cımla, Ela Sum'la pasta almaya gidiyoruz.
Ananı yani.
Şu an Bennu'ya ufak bir şey bizim okuldan birkaç eleman gördüm. Bennu'nun eli sever.
Ben çikolata sever.
Bence de ya. Ya da şey, <laughs> yanında da sade süt mü alsak Bennu'ya?
<laughs>
Bennu kantinde sürekli sade süt alıyor da. Geçiş yapayım mı şöyle bam yapıp böyle sonra açayım. Şeyde olalım. Hadi yapayım.
Ne? Olur.
<laughs> Bye. Arkadaşlar <laughs> geçiş yaptım.
<laughs> Business ship.
Bu arada kazıklandık ya.
Evet bu arada. Bir şey söyleyeyim, şu şoka gireyim de madem şey alayım.
Var ya.
Çatal. Plastik.
Kanka çatalların hepsi yirmili falan.
Olsun. Ben çatal kullanıyorum.
Tamam o zaman. Hadi o zaman biz şokta. <laughs> Bye. Hi. Şimdi Ela bir tık yeni bir şeyler gördü.
Gerçekten yani çok
Ela başka şeylere yönelme. Çatal alacağız.
Go to the beach, beach, that's we're gonna wear.
Left foot.
They say what they're gonna say, gonna drink.
They say.
Of.
Arkadaşlar şu an biz sövdük, keşke yemek yeseydik diye.
Elif.
Efendim?
Gezer her çarşamba koca bir gelmeli, bir alana bir bedava.
Bugün çarşamba.
Evet.
Kanka boşver, param yok benim ya. Haftaya.
iki yüz elli lira iki menü yiyorsun.
Ve biz iki yüz elli liraya, iki yüz kırk liraya iki tane cheesecake aldık bunun yerine.
Allah kahretsin. Nefret ediyorum hayatımdan.
Ben de. Arkadaşlar birthday girl. Bu arada arkadaşlar bugün Bennu bugün ruj sürdü ama şu an dudağında yok ama sabah sürmüştü.
Dünyaya da duyuru istiyorsun.
Duyurmuş olduğum zahmet dünyaya zaten.
Zaten.
Arkadaşlar öbür videomuz iki yüz izlenmiş. Teşekkürler. Arkadaşlar herkesin aldığını söylesin. Ben ne aldım? Karamel macchiato aldım.
Ben almadım. White mocha aldım.
Ya niye? Ben strawberry lime refresher.
Ela sen Ice latte.
Arkadaşlar ben Safina latte aldım.
Arkadaşlar hediyelerimizi açalım hadi.
Asıl
Öneri? Yanınızda çakmak var mı?
Frambuaz.
yok.
Yok.
Ya Allah kahretsin ya.
Ne yapacaksın?
Mum mu yapacaksınız? Kanka ne yapalım? Elimizde ateş mi yapalım? Ne yapacağız? <laughs> Allah Allah. Fakir basta.
Happy birthday.
Oğlum bu ne?
Happy birthday to you.
Çok Doğum günü.
on altıyım.
Ben on beşe yeni girdim.
Bennu iki bin sekizli mi?
Ne?
Dur dur, dilek tutuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bennu iki bin sekizliyse
Hadi. Hmm.
Şurandan sokacağım,
Hmm.
aramızda bir buçuk yaş var.
burandan sokacağım.
Biz on beşe yeni girdik. Tamam.
Ya.
Alkışlasanıza göster.
Alkışlayın. Yetişeceğim.
Abi ben on altı yaşındayım ha.
Beni bize koymuş.
Oh. Afiyet olsun Bennu Coşkun. Ne hissediyorsun?
Teşekkür ederim. Pasta çok güzelmiş.
Kanka güzel mi? Gerçekten mi?
Hı hı.
Ben de bakayım.
Güzel.
Tutabilir misiniz? Bilmiyorum.
Bugün için.
Arkadaşlar bugün için yani bu her şey için bugün başka bir şey yapmadım.
Bugün için.
Neyse. <laughs> Bunlar için teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
Tutsana tiramisu.
Ee, her şey için teşekkürler.
Aa.
Sizi çok seviyorum.
Ya Allah.
Sen buradan nereye?
Bu kadar.
Arkadaşlar bu, bu bizim şey geleneğimiz. Ee, doğum günü.
Hellelelle.
Ay yapmayın. Ya pislik ya.
Benim böyle bir tane daha fotoğrafı var.
Yakından çekelim.
Güzel. Tırnaklarıma bakar mısınız?
Fena sal.
Sürbaşa çeker misin?
Ee?
Telefonu.
Geç kalacağız. Benim yüzümden geç kalacağız. Çünkü ben de tuvalete giremedi. Apatı apatı.
Ay çok mutluyum şu anda.
Tamam.